Yaşamının elli yılını akıl hastanesinde geçiren Jimmy Laing'in, Sistemde elli Yıl isimli kitabı, halkın akıl sağlığı konusunda bilinçlendirilmesindeki katkılardan ötürü, Yılın Akıl Kitabı ödülüne değer görüldü.
Jimmy,
Sistemde elli Yıl adlı kitabında, İskoçya'da geçirdiği elli yılı anlatıyor, yarım yüzyıl boyunca yanlış hiçbir şey yapmadığı halde kilit altında kalan, kendine hiçbir zaman doğru dürüst bir teşhis konmayan, öylece terk edilen bir insanın dramı. Hastaneye ilk gittiğimde her çeşit insanla karşılaştım. Papa, krallar ve düzinelerce İsa yeni benliklerinden mutluydular. altmışların ortalarında yatıştırıcılar piyasaya çıkar. Herkesin yaşamını alt üst etti. Artık İsa falan değildirler, yirmi dört saat boyunca öylece oturup anlamsız şeyler mırıldanır olmuşlardı. Sık sık kaçma girişimlerinde bulunan Jimmy, çocuklara tecavüz eden kimselerin ve seri cinayetler işleyenlerin gönderildiği, kaçışın mümkün olmadığı bir hastaneye, Carstairs'e yollanır.
Jimmy,
Burada sisteme uymuş insan rolünü oynar. Doktorlara duymak istediklerini söyler. Yine hastaneden kaçtığı bir gece, yolda karşılaştığı bir adamın yatacak yer teklifini kabul eder.
Gece uyan.
Uyandığımda beni öpüp kokladığını gördüm.
Tecavüzüne izin ver.
Verdim.
Jimmy bu kitabı
Carstairs'den sonra gittiği hastanede tanıştığı karısının önerisi üzerine yazar. Her defasında karısının her şeyden daha önemli olduğunu söylüyor. Geçen gün kitap imzalarken yetmiş beş yaşında bir adam geldi yanıma ve gururla şunu söyledi, sistemde elli yıl ha. Bu hiçbir şey.
şey değil.
Ben altmış yıl yaşadım.
Gördüğünüz gibi yalnız değilim.
Daha binlerce Jimmy Laing var. Tırnak işareti.